Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, limon ve karbonatla far parlatılıyor mu? Bunu bir denemek istedim ve sizlere de göstermek istedim. Biliyorsunuz her yerde e, bunu deneyenler var. Siz de karşılaşmışsınızdır. Bir de ben denemek istedim. Bakalım sonucu hep beraber görelim. Şimdi şöyle bir iki farın da görüntüsünü bir çekelim. Yani tabi sarılık var ama şu an nasıl görünüyor onu bilmiyorum. Hemen uygula- uygulamaya başlayalım. Karbonatı limonun üzerine döküyoruz bolca. Evet. Ve uygulamaya başlayalım. Sarılıklar çıkıyor ama bu limonun sarısı mı yoksa farın sarısı mı onu bilmiyorum. Az sonra göreceğiz. Biraz daha sürelim. Evet, bolca sürdüm. Şimdi su dökelim. Suyu dökelim, ondan sonra bakalım. Evet, şöyle bir görüntüsüne bakalım. Yani e, tabii bir parlama var. Oradan nasıl görünüyor bilmiyorum. Bir diğerini çekelim yakından. Bir de bunu çekelim. Bezle de bir sileyim. Parlamayı görüyor musunuz bilmiyorum ama buradan canlı olarak fark görünüyor. Bir de diğerini gösterelim. Evet, şimdi diğerini de uygulayalım.
Evet, bu yeterli. Tekrar su koyalım. Su dökelim, bir bakalım. Çekeyim. Bezle kuruya, kurulayalım. Evet, görüntüsü bu şekilde. Minimum masrafla far parlatma bu şekilde uygulanabilir arkadaşlar. Siz de uygulayın ve sonucu videonun altına yazarsanız sevinirim. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.